Of be! Allah diyorum ha. Şuna bak lan, kokusunda davet var resmen. Yalnız Arzu Hanım, o yetecek mi sana ya?
Yeter yeter. Fazla bile.
Ulan siz kadınlar böyle zayıf olacağım diye aç geziyorsunuz yemin ederim ha. Al, al şundan bir lokma. Boğazımdan geçmez bak.
Ya istemiyorum diyorum. Niye ısrar ediyorsun ya? Yemeyeceğim.
Ya ben ne bileyim.
Zaten zorla getirdin beni buraya.
Ne bileyim ben böyle güzel bir şeyler yeriz diye düşündüm ama.
Atölyedeki insanların önünde o kadar ısrar ettin diye hayır diyemedim ama bir daha böyle bir şey olmayacak yani.
Tamam. Sakin ol şampiyon.
Efendim Ümit.
Arzu ne yaptın? İşlerin ne oldu, halloldu mu?
İyi, bakıyorum.
Yani anlaşabildiniz mi?
Canım, akşam gelince anlatırım detayları. Öpüyorum şimdi.
Arzu bak yine aynı şeyi yapıyorsun ya, hiçbir şey anlatmıyorsun. Umarım bu Cevahir denen adamla bir alakan kalmamıştır.
Hayır Ümit'ciğim, yani ne alakası var?
Yani sen şimdi diyorsun ki benim o atölyeyle bir alakam kalmadı, öyle mi?
Ümit'ciğim, akşam ne söylediysem o. Bak işim var, meşgulüm. Kapatıyorum.
İnşallah o Cevahir denen adamla bir ilgin kalmamıştır Arzu. İnşallah. Umarım bu ortaklık bitmiştir. Yoksa bunun hesabını sana sorarım. Hem de bu sefer fena sorarım.
Cevahir mi?
Cevahir Özgüçlü Limited Şirketi. Bu adam her kimse Arzu bununla bir işler yapıyor. Ümit'e de yalan söyledi. Demek sen kocanın arkasından gizli gizli işler çeviriyorsun ha? Evet. İlk top kucağıma düştü. Oyun başlasın.
Yalnız var ya, çok uğraştım ama atölye çiçek gibi oldu ya. Her şey gıcır gıcır. Makineler sıfır kilometre. Yani senin anlayacağın çok emek verdim ama değdi. Prosedürü de eksiksiz yerine getirdik. Artık var ya, daha sırtımız yere gelmez, tıkır tıkır çalışır gideriz.
Bunların hepsi tamam da o sahaf orada olduğu sürece bana rahat yok.
Doğru söylüyorsun vallahi. Sinsinin teki. Dükkana giren çıkan da belli değil. Zaten oldum olası haz etmedim o heriften.
Aynen.
Lan bazen öyle bir bakıyor ki böyle koşup koşup kafa atasım geliyor herife ya.
Adam göz göre göre bizimle uğraşıyor. Önce sana gönderdiğim paranın kaybolması. Sonra bu atölyenin şikayet edilmesi. Ya casus gibi bizi gözetliyor.
Doğru söylüyorsun. Bu kitapçı bozuntusu fazla olmaya başladı. Ama dur bakalım dur. Bu düzen böyle gitmez.
Bakalım bu zarfları görünce ne yapacaksın Ümit? Ee, Ümit Bey, ben kahvenizi çalışma masanıza bıraktım ama eğer isterseniz...
Yok yok. Ben de odaya geçiyorum zaten. Sağ ol. Bu ne ya?
Cevahir. Atölyeye çok yüklü bir miktarda ödeme yapılmış. Ah Arzu ah. Aç şu telefonu Arzu'yu aç. Yine bana yalan söyledin demek ha Arzu. Yine bana yalan söyledin.
Bu daha başlangıç Arzu. Her adımında çelme takacağım sana. Ama sen bunu kimin yaptığını hiçbir zaman bilmeyeceksin.